Oyunları sevdin mi?
Parkur yaptık efendim.
Memnun musun bu etkinlikten?
Bütün zorlukların ardından kolayca sıyrılan bir hanımefendi görüyorum.
Hava da güzel. <laughs> Çok tatlı olmuşsun.
Sizin adınız neydi?
Sinem.
Teşekkür ederim Sinem.
Ben teşekkür ederim.
Hadi bakalım devam edelim.
Görüşürüz. Bak burada yazıyor. Sinem'de Üsküdar var diyor. Oradaki Sinem ben.
Harikaydı. Çok.
Yağmur, zıplamayı seviyor musun zıplamayı? Zıplamayı da mı sevmiyorsun?
Teşekkür ederiz. <laughs> Bizi çeker misiniz?
Teşekkür ederim.
Şanslar.
Sağ olun.
İnşallah hep kadınlar kazansın.
Görüşürüz inşallah. Sağ olun.
İhtiyacımız var sizlere.
Sağ olun.
Arzu ederseniz bizimle birlikte Survivor parkurunda oynamayı ister misiniz?
Olur, oynarım.
Bence çok güzel olur, harika olur. Arkadaşlar hep beraber 3'ten geriye doğru sayalım mı? 3, 2, 1, başlıyoruz efendim, buyursunlar.
Zıplıyorum.
Evet, müthiş bir parkur başlangıcına başlayan Sinem Başkanım, Avrupa'nın ve Balkanların şampiyonu olmak için bu parkurda doyasıya eğlenerek çocuklarımızla beraber bravo!
Zıplıyorum.
Alkışlayalım mı?
Yaptım.
Evet, Sinem Başkanımızı kocaman alkışlayalım arkadaşlar.